Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle top lane sett oynayacağız.
5'te 5.
Karşımızda zorlu bir eşleşme Fiora matchup'ı var. Mid lane'imiz Veigar, jungle'ımız Kha'Zix, bot lane'de ise Lucian ve Pyke var. Rakip mid lane Fizz, jungle var, Warwick ve Samira Braum bot lane'i var. Sıkıntısız girelim. Tamam, takım boş muhabbetler ediyor her zamanki gibi. Olur böyle.
Herkes mağlup.
Hemen şu an ekranın sağ tarafına rünleri koymuşumdur. Ve arkadaşlar bugün 29 Ekim. Yani ben videoyu çekerken 29 Ekim. Ben bu videoyu paylaştığımda muhtemelen 30 Ekim olacak. Ulu Önder Atatürk'ümüze ve silah arkadaşlarına ve dedelerimize bu cumhuriyeti bize armağan ettiği için şükranlarımızı ve minnettarlığımızı belirtmek istiyorum.
İtiş kakışla işim olmaz. Vuracaksan indireceksin.
Onları da saygıyla anıyorum.
Yumrukla diyor.
Oo, my bad bu arada. Hızlı bir başlangıç oldu. Maalesef pasifi çok güçlü arkadaşlar. Hareket hızı kazandırıyor. Fiora'nın kendisi de çok güçlü. Yalnız fark ettiyseniz adama vurmadan adamdan daha çok hasar attık. Acaba bir level'da
Surata oturtmalık.
kim kazanıyordur?
Şu ceketimi tutun.
Ya şu an çok minyon var arkadaşlar. Dolayısıyla Kha'Zix'in pek de gelmesini istemiyorum. O ne lan? Hayalet Kha'Zix mi? Saldım ben.
Mekanımda göz...
Ölmüş olabilir. Nice be. Orada flash atacağı çok barizdi arkadaşlar. O yüzden siz de bunu atmalısınız. Yani her türlü tutacak zaten ve her türlü o kill'i almış olacaksınız.
Öyle gülüp eğlenirken bir bakmışsın suratın dağılmış.
Ignite'ı da, ay, o da Ignite'la girdiği için maalesef TP, maalesef ne ya, bizim için iyi bir şey. Bu beni pataklayacak galiba ama pataklayamıyor tabii ki. W'muz gerçekten çok güçlü dostlar ya. Lane biraz kötü kaldı ama yapacak bir şey yok. Adam geldi çünkü. Beni arar mı dersiniz? <laughs> Güzel. Kanka ben senden yardım istemiyorum. Sen niye tabottan bana geliyor pinge atıyorsun ya? Değil mi arkadaşlar? Ne gerek var?
Dayak buldun ye.
Ne yapıyorsun kanks? Bize pusu kuruyormuş.
Usludur.
Güzel güzel W. Ama bunun kazananı biz olacağız tabii ki.
Mola ister misin?
<laughs> Ya çok mobil. Benim ayakkabım var güya.
Gezmeye çıkıyoruz.
Bu kadar basit. W harcamama gerek bile kalmadı. Ultisi olmadığı için of büyük kaçmasın, kaçtı tabii ki. Ultisi olmadığı için alabilme imkanı yoktu ama Ignite'ı vardı.
Iskaladı.
Uzun savaş da yapamıyor. Çünkü hortlan pençesine sahip, bizde yenilmez var arkadaşlar. Fiora'ya karşı sakın ola saldırı hızı ürünü girmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi çok uçuyor, kaçıyor. O yüzden yani saldırı hızı ürününüzü bitirtebilir yani. Ama yenilmez bitmez ya.
Vur bakalım.
Bir şekilde skill'lerinizle de olsa adamı toplayabiliyorsunuz. Gelecek mi kanka sen benimle çatışmaya? Ben burada çatışırım bu arada bununla.
Benim çöplüğümdesin.
<laughs> Bu da taktiktir arkadaşlar. Fiora'ya karşı her şampiyonla işe yarar. Bu benim bu tarafımda şey çıktı.
Ayağa kalkmasan senin için iyi olur.
Ne deniyor ona? Adam ya yeter be kardeşim.
Kafalar kırılacak.
Kimseye ölmeyelim. Neyse sadece Fizz faydalandı. My bad. Hiç düşünmedim. Kanka bu arada burası SS, haberin olsun. Neyse belki de vermiştir adam. Arkadaşlar
Hamleni yap.
Kapışalım mı?
çok saldırı hızı düşürüyor ya. Tekrardan lane'e geldik diyecektim. Şu an Fiora bize karşı hiçbir şey yapamaz. Her geldiğinde onu tokatlayacağım. 6 level olmuş mu? Olmuş. Şunu da atalım gitsin ya.
Vursana.
W'su yokken aslında bir dive mive deneyip... <laughs> Bu nasıl bir Q?
Surat dağıtan. Ve
Şöyle. Abi gerçekten kolu kalkmıyor karakterin ya. Aa. Dive atacağım arkadaşlar ama ultisi var. Çok can yenileyebilir. W'm gelmeden de denememek lazım. W geliyor.
çenen kırılmasın.
Güzelinden. Şunu da bu kule hasarını da dodge'layalım W'muzla.
Paraya
Fiora oyun başı maalesef video kayıtlarımıza denk gelmedi ama CTRL 6 basıyordu arkadaşlar. Şimdi ölüyor. 0-4 ettik bile. Bu set çok... Ya yeter be kardeşim, yeter da.
yumruk savuruyorsan ıskalamayacaksın.
Gelip gelip tokatlanıp gidiyor. Yeter yani, değil mi arkadaşlar? Ben bu arada Fizz gözükmüyor. Ve lane swap.
Buz falan koy bence.
Siz lane swap atarsanız biz de atarız. Hiç sorun yok.
Salla bakalım.
O Fizz bottaymış. Ben buradan devam edeceğim. Normalde swap'ı atardım şimdi ama bir plate alalım.
Kafalar kırılacak.
<laughs> Öldü de zaten.
Surat dağıtan.
<laughs>
İyi ki kendimle dövüşmüyorum.
Çok karmaşık işler dönüyor ya. Gerek yok. Salması lazım orayı.
Suratını dağıt. Canın yanacak.
Onu atmamız lazımdı. Bir düz vuruşu ölecekti adam, görüyorsunuz. Fiora şu an oyunun içine ediyor arkadaşlar.
Dayak yiyince akıllanırsın derler ya.
Yani bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
Bayağı insan sayemde dahi olmuş.
İstediği kadar geçsin. Hiçbir şekilde ben ona lane'i salmayacağım.
Lüzumu yok.
Güzelinden bir plate'imizi daha alalım. Hala inatla mid'e gidiyor. Ben burada first tower'ı alacağım tabii ki. Of, Zhonya'sı var mı? Yok. Neyse, Fiora para verecek. Biz devam edelim arkadaşlar. First tower'ı alıp ya şu an Kha'Zix'in de orayı savunması lazımdı aslında. Tekrardan bir Fiora'ya geldik. Pyke gelmesi lazım. Neyse.
Gelirken fiyakalı pantolonumu giymeseydim keşke. Usludur.
Aldın onu. Benim maalesef flash'ım hiçbir şeyim olmadığı için.
Vurursun da ölmezsem sıkıntı.
Arkadaşlar bu oyuna bir like gelir mi acaba? Yani şu canlı bile nasıl burada şovumuzu yaptık görüyorsunuz.
İşe koyulalım mı?
W'muz geldiğinde bunu da baitleyebiliriz bu arada.
Kafalar kırılacak.
<laughs> Giremiyor.
Kadar plan kur. Mayıs.
Tüh. Tamamdır. Burayı oynamalı mıyız sizce? W'm da yok. Oynamamalıyız.
Dövüş arenalarını belki Noxus'lular icat etti.
Arkadaşlar burada benim oynamamam lazım. Çok param var cebimde.
Ama ben mükemmelleştirdim.
Ama takım da oynamak istiyor.
Bitirme hareketi.
Pyke?
Babamın söyleyin. Boyu devrilsin.
4000 gold'umuz vardı. Yapacak bir şey yok burada. Kime gitti? Warwick'e gitti. Tamam, Warwick kötü oyuncu. Hemen itemlerimizi çekelim. Aslında bir omurga kıran mı almak lazım? Evet ya. Ben omurga kıran çekeceğim arkadaşlar. Hem büyü direnci de veriyor bize. Tek başımıza oynayalım. Bu takımla oynamamaya çalışalım. Çok daha iyi split push atarız bu şekilde. Şunu da gömelim. Ya da bunu da gömebiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Her şey sırasıyla.
Gezmeye çıkıyoruz.
Arkadaşlar split push'umuzdan devam ediyoruz. Burada inhibitörü açmış olabiliriz. Bütün takım aşağıda. Bir tek Fizz'in doğması sıkıntı olacak. Bizi kesemez ama kuleyi almamızı engelleyebilir.
Bunda kendi dayağını kendin atacaksın.
Şöyle vuralım.
Surat dağıtan. Canın yanacak.
Kesemez işte arkadaşlar. O E'yi harcarsa her türlü ölecek de zaten. 90 gold da büyük minyondan. Bu şekilde fight'ımızı attık. Hemen burada kaçmamız lazım. W basmaya bırakmadılar bile yani. Gerçekten spamladım bu arada orada arkadaşlar. Şimdi büyü dirençlik bir sorunumuz pek yok. Can lazım. Sterak güzel gider. Ya bu da güzel bir item ama Karabalta çok kararsız kaldım. Bu da çok iyi. <laughs> Sterak'ı gömelim ya.
Usludur.
Arkadaşlar burada bana salmaları lazımdı buraya ama maalesef 4 kişi falan oynuyoruz. Neden bilmiyorum.
Dişiyle, tırnağıyla, yumruğuyla bir yere geleni
Sonunda gitmeye karar verdiler. Fizz kardeşimiz tekrardan geri geldi.
surat dağıtan.
Ben bunu dövmekten usandım. Bu bana gelmekten usanmadı arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç ya.
Sen de değilsin.
Yalnız hiç hasar yemiyor adam. Ben de bayağı kötü oynadım. Kalkanı varken oynamamam lazımdı. Biz buradan yarayacağız dostlar. Bir inhibitörü de buradan açacağız. Bakın şu an baron vakti.
İnsanlara göre çok kıllı, bastayalara göre çok tüysüz.
Kha'Zix.
Arada kaldı.
Kha'Zix kardeş bir çıkar mısınız base'den?
Bitirme hareketi.
Ah ah! Bunun daha ultisi var değil mi? Ölmüyor da ya. Baron vakti şu an. Hadi. Fiora'yı yakaladık arkadaşlar.
Ellerime odaklan.
Güzel. Gayet iyi. Tamam, bunu keselim, bunu keselim. <laughs> Gayet güzel. Bitirdik şu an maçı. Ben orada en iyi, en güçlülerini tuttum arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadılar. Warwick aslında adı ne onun? Aa, sur verdiler. Warwick'i sırf çarp atamasın diye ultiyle geri çıkaracaktım ama bu oyunun da böyle bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Enayi Fizz falan yazıyorlar. 9-11 oldu o adam. Ve tabii ki top damage bizde arkadaşlar. Fizz bu arada hata yaptı. İlle de seti keselim, ille de seti keselim. Bu arada arkadaşlar bu CTRL 6 basıyordu. Nerede? 100k Fiora'sı var. Bize artistlik tasladı. Sonra gitmiş 6-11 falan olmuş da herifi 0-6 0-7 yolladık lane'den. O kadar iyi oynadık. Bu arada arkadaşlar sizlere bir tane yorumdan bahsetmek istiyorum. Kendisi kankam işte sakın YouTube bırakma seni izleyeceğim sürekli gibi bir şey yazmış. Muhtemelen şu an bir yerlerde duruyordur üstümde falan. Kendisine çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ve onore etti. Yani eminim bu tarz olumlu düşünen insanlar vardır yine benim hakkımda. Sizleri görmesem de sizlere teşekkür ediyorum. Yani yorumlarda görmesem de. Olumsuz düşünenler de olabilir. Vardır hatalarımız. Hatta ilk hate yorumlarımı da almış bulunmaktayım. Onları da belki koymuşumdur yani. Gördükçe gülüyorum arkadaşlar. Eğer ciddi ciddi yazıyorsanız başım üstüne ama birilerini, pardon. Aynen. Birilerini rahatsız etmek için. Hani bu ben olabilirdim, başka YouTuber olabilir. Sırf böyle amacınız toksiklikse inanın hiç etkilemiyor. Gerçekten gülüyorum. Hatta bilerek sabitliyorum yorumlarda. Yani birisi demiş Darius bilmiyorsun. Ben oyuna başladığımdan beri Darius oynuyorum. Belki toplasan bütün hesaplarımda toplasan 600k şey vardır. Elmas eli oyuncusuyum. Oyuna başladığımdan beri her sezon elmasa kasıyorum. Yani ilk sezonum, ilk ve ikinci sezonum hariç o zamanlarda hep plattım. Ama ilk iki sezonumdan sonra yani oyunu yaklaşık sezon 5'ten beri oynuyorum. 8 yıldır ben bu oyunu oynuyorum.
Bunun 6 yılını Elmas Elo'da geçirdim. Ha, bazıları için düşüktür de tabii ki. Yani ona lafım yok. Sadece kendi çapımda gayet iyi olduğumu ve top lane'de iyi, kesinlikle iyi olduğumu biliyorum. Kendilerine de teşekkür ederim. Onlar da beni mutlu ediyor, güldürüyorlar. Ama bu olumlu yorumu yapan insanlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve beni çok pushluyor video çekmem için. Gerçekten bu benim için hobi olarak yapıyorum şu an. Biraz böyle kendi oyunlarımı birileriyle paylaşmak, birileriyle sohbet etmek benim hoşuma gidiyor. Birilerinin beni izlemekten keyif aldığını görmesi de hoşuma gidiyor. Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ettim bugün. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve varsa bir yorumunuz, bir düşünceniz, istek şampiyon varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli vakitler diliyorum. Ha, bu arada arkadaşlar hemen hızlıca bir istatistikleri gösterelim. Yani top damage bizde zaten. Alınan hasarda da yine bizde. Kuleler, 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 kuleler. Burada 11.5K. Ve o da bizde her zamanki gibi. Fiora bile 7K vurmuş. Yani herif karşımıza gelmedi. Başka merak ettiğiniz bir şey var mıdır bilmiyorum. Yani görevlere bakalım. Onda zaten ejderler ve baron da dahil olduğu için bizim pek müdahilimiz olmadı. Tekrardan keyifli vakitler diliyorum. Bu arada karşınızda Fiora varken eğer Ignite almadıysanız benim gibi, bakınız şurada ben Ignite aldım. Kesinlikle çivili zırh çıkmanız lazım arkadaşlar, yoksa herifi asla kesemezsiniz. Bakın ilah sindirenden can çalması var. Vahşi Hydra'dan can çalması var. Kendi pasifinden can çalması var. Ultisinden can yenilenmesi var. Var oğlu var yani. Kesinlikle ilk item çivili zırhın o alt 800'lük itemini bitirin, ondan sonra oynayın. Ya da en yakın zamanda alın. Tavsiyemdir. Ben Ignite'a sahip olduğum için alma gereği duymadım. Her seferinde de iş yaptı gördüğünüz gibi.